Uludağ Otomotiv'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere Türkiye'de bir ilki başaran ilk yerli ve milli havalı tabanca üreten firmadan bahsetmek istiyorum. Firmamızın ismi ASEL El Aletleri. Kendileri Ankara İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nde üretimlerini gerçekleştiriyor. Şu anda 2 adet havalı tabanca üretimi gerçekleştirdi. Birinci havalı tabancamız 1750 Nm tork değerine, çift çekiç sistemine sahip ve 6-8 bar arasında basıyor. Gayet güçlü. Küçük tabancamız ise 1250 Nm tork değerine ve çift çekiç sistemine sahip. Ayrıca bu da 6 ve 8 bar arasında çalışıyor. Şunu da belirtmek isterim, sınıfının en sessizi arkadaşlar. Şöyle ürünleri bir gösterelim. Ürünler bu şekilde geliyor. Tabancalar bu şekilde, yağı, aparatı kutunun içerisinde geliyor arkadaşlar. Sıkma ve sökme yönleri bu şekilde belirtilmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlanıyor. Yağını da hava giriş yerinden muhakkak sıkmayı unutmayın. Çıkmış olduğu bu güzel yolda ülkemizi güzel bir şekilde temsil etmesi için ASEL El Aletlerine başarılar diliyorum. Tavsiye ederim.